Aslan takım yıldızının derinliklerinde, dünyadan yüz yirmi ışık yılı uzakta bir teleskop evrendeki yaşam hakkındaki tüm bildiklerimizi sarsacak bir keşif yaptı. James Webb Uzay Teleskobu, sıcaklığın kırk dokuz derece santigrat civarında sabit kaldığı ve atmosferinde canlı yaşamını andıran kimyasal izlerin titreştiği bir gezegen tespit etti. Bilim insanları yüzde doksan dokuz virgül yedi ihtimalle bu bulgunun doğru olduğundan emin. Üstelik bu gezegen dünyadan bile daha yaşanabilir görünüyor. İnsanlığın en büyük keşfine doğru çıktığımız bu yolculukta bize katılmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazır olun. Başlıyoruz. Sıcaklık ölçümleri şaşırtıcıydı. Yaklaşık kırk dokuz derece santigrat. Yaşamın gelişmesi için yeterince sıcak ama suyun tamamen buharlaşmasına izin vermeyecek kadar serin. Önce su buharı tespit edildi. Ardından metan ve karbondioksit. Fakat asıl dönüm noktası dimetil sülfidin keşfiydi. Bu molekül, biyolojik süreçlerle öylesine yakından ilişkili ki, yabancı bir atmosferde bulunması adeta burada yaşam var diyen parlak bir tabela gibiydi. Eğer doğrulanırsa bu keşif insanlığın evrendeki yalnızlığını sonsuza dek bitirecekti. Artık evrende tek başımıza olmayacaktık. Ama K iki yüz on sekiz b sıradan bir gezegen değildi. Onu dünyadan bile daha yaşanabilir kılan eşsiz özelliklere sahipti. Hidrojen bakımından zengin atmosfer, devasa bir battaniye gibi ısıyı hapsediyor ve yüzeyde istikrarlı koşullar sağlıyordu.
K iki yüz on sekiz yıldızı ise küçük ve serin bir kırmızı cüceydi. Güneşimizden daha küçük ama çok daha istikrarlı. Güneşimiz bir gün kırmızı dev haline gelip dünyadaki tüm yaşamı yok edecek. Oysa kırmızı cüceler trilyonlarca yıl yanmaya devam ederek çağlar boyunca istikrarlı enerji sağlar. Bilim insanları uzun süre yaşam bulmak için dünyanın ikizini aramamız gerektiğini düşündü. Güneşe benzeyen bir yıldızın etrafında sıvı su için doğru mesafede dönen kayalık bir gezegen. K iki yüz on sekiz b bu varsayımı kökünden yıktı. Gezegen süper dünya denilen sınıfa giriyor. Bizimkinden daha büyük ama Neptün'den küçük dünyalar. Kütlesi yüzeyde dünyanınkinden yaklaşık üç kat daha güçlü bir yerçekimi oluşturuyor. Yeryüzünde yetmiş kilo olan biri K iki yüz on sekiz b'de yüz seksen kilodan fazla gelir. Atmosferi ise yaşanabilir dünyalar hakkındaki tüm bildiklerimizi ters yüz ediyor. Bizim soluduğumuz oksijen ve azot yerine K iki yüz on sekiz b'nin atmosferine hidrojen ve helyum hakim. Bu yoğun hidrojen atmosferi, bilim insanlarının kontrolden çıkmış sera etkisi dediği sürecin tersine işleyen bir versiyonunu oluşturuyor. Atmosferinde metan, karbondioksit ve su buharı bulunuyor.
Bu moleküllerin birleşimi canlıların işlediğini düşündüren aktif biyolojik süreçlere işaret ediyor. Bu dünyada yaşam sadece var olmakla kalmıyor, atmosferin kimyasını da aktif olarak şekillendiriyor. Eğer yaşam hidrojenle dolu bir süper dünyanın atmosferinde ortaya çıkıp gelişebiliyorsa, galaksimizdeki yaşanabilir gezegenlerin sayısı önceki tahminlerin yüzlerce katı olabilir. K iki yüz on sekiz gibi kırmızı cüce yıldızlar, galaksideki tüm yıldızların yaklaşık dörtte üçünü oluşturuyor ve birdenbire dünya dışı yaşam arayışının en önemli hedefleri haline geliyor. Sonuçları akıl almaz. Belki de aradığımız şey dünyanın ikizi değil, koşulları bize yabancı ama içinde yaşam gelişmiş garip bir kuzeni. James Webb Uzay Teleskobu sadece insanlığın en güçlü gözlemevi değil, aynı zamanda evrene şimdiye kadar yapılmış hiçbir aracın bakamadığı kadar derinlere bakan bir zaman makinesi. Kızılötesi ışık gözlerimizle görülemez ama uzak gezegenlerde yaşamı keşfetmenin anahtarıdır. K iki yüz on sekiz yıldızı etrafında dönen gezegenden milyarlarca kat daha parlak. Yine de Webb, gezegenin atmosferindeki solgun kızılötesi parıltıyı nokta atışıyla seçebiliyor. Bu jet motorunun gürültüsünü bastırıp altındaki fısıltıyı duyabilmeye benziyor. Işık yılları ötesinden birkaç derecelik sapmayla elde edilen bu ölçüm, şimdiye kadar bir öte gezegenin çevresi hakkında yapılmış en hassas gözlemlerden biri olarak tarihe geçti.